Arkadaşlar selamlar, videomuza hoş geldiniz. Yeni güncel olarak az önce bir KAP haberi düştü arkadaşlar. Bu KAP haberinde girişim elektrik yani gesan ve europower enerji hakkında iki tane yeni KAP geldi. İki şirkette borsada işlem görmeyen lotlarını borsada işlem gören lota çevirme kararı aldı patronlar tarafından. Bu girişim yani GESAN'da Ali Gökhan Öztürk 10 milyon 760 bin lotunu işlem gören tipe çevirerek borsada satacak. Yine gesan şirketi de Europower'da bulunan hisselerinin 6 milyon 550 bin lotunu işlem gören tipe çevirerek borsada satacak arkadaşlar. Bu tabii ki de olumsuz olarak yazabiliriz. Baktığınızda bu şirketler uzun süredir düşüşte. Bu düşüşün üstünde insanlar geri alım beklerken şirketlerden patronlar üstüne satış yapma amaçlı işlem görmeyen tipte olan hisseleri işlem gören tipe dönüştürme başvurusu yapıyorlar. Şöyle hemen bakarsak 10 milyon lot yaklaşık yüzde kaçına denk geliyor arkadaşlar. Ali Gökhan Öztürk'te gesan şirketinde 103 milyondan fazla lotu varmış arkadaşlar. 10 milyon 700 bin lot civarında satacak arkadaşlar. Yani diğer kısmına eklenecek bu lotlar. Yani yaklaşık elindeki lotların %10'unu borsada işlem gören tipe dönüştürecek arkadaşlar. Bu da baktığınızda hissede baskı yaratacaktır ki bugün de %3,20 düşüş gerçekleştirmiş. Yani burada da bir insider içeriden bilgiler sızdığını söyleyebiliriz. Bu bilgiyi daha önce bilen kişiler bugün satış tarafında yer almış. Şöyle gesan grafiğine baktığımızda da zaten şöyle bakarsak şöyle genişletelim iyice. Büyük bir düşüş olduğunu, şurada 120'lerden beri arkadaşlar 66 liralara kadar gelmiş. Bu haberden sonra yarın borsa açılışında da düşüş yaşayacak muhtemelen. 60 liralara kadar gelirse yaklaşık %50 yani değerinin yarısını kaybetmiş olacak girişim elektrik GESAN'da. Yani bu tarz haberler bu kadar düşüşten sonra kesinlikle olumlu değil arkadaşlar. Böyle düşüşlerden sonra patronların kendi yatırımcıları, kendi şirketindeki yatırımcıları korumasını bekleriz. Fakat burada da gördüğümüz üzere patron ekstra satış eklemiş. Demek ki yani buralardan hissesi satılabilir demek oluyor bu. Ben böyle anlıyorum arkadaşlar bu satışları. İkinci de gesan satıyor arkadaşlar. Burada Ali Gökhan Öztürk gesan hissesi satarken ikinci haberde de europower bildiğiniz gibi GESAN'ın bir şirketi. gesan yani büyük ortağı Europower'ın. Şöyle baktığımızda da gesan Europower'daki 6,5 milyon lotunu satacak arkadaşlar. Borsada işlem gören tipe dönüştürecek. Ona bakarsak GESAN'ın Europower'da 122 milyon 500 bin lot adet hissesi var arkadaşlar. Baktığınızda bunun yaklaşık %10'u 12 milyon olsa 6 milyon satacaklar. Yaklaşık %5'ini de borsada işlem gören tipe dönüştürerek diğer kısmına ekleyecekler. Diğer kısmı da halka açık oranı da %36'dan %40'lara doğru gidecek arkadaşlar. Baktığınızda halka açık payları artması hisseler için olumsuz durumdur. GESAN'da bu satışların devamı da gelebilir tabii ki de. Ali Gökhan Öztürk de hala 103 milyon lotun 10 milyonu satsa 90 milyon lotu olacak. Europower'da da GESAN'ın 122 milyon lottan yine 116 milyon lota düşecek. Yani bu lotları biraz daha arttırırlarsa hisseler daha çok baskı görebilir. Şöyle Europower grafiğine de bakarsak zaten şöyle genişletelim yine grafiğimizi. Şurada arkadaşlar 258 liralara, 250 liralara çıkan Europower şu anda 129 liraya kadar düşmüş. Bugün de %5 düşmüş arkadaşlar. Yine sağlam bir insider bilgisi içeriden sızmış. Insider'da bugün büyük satışa geçerek hisseyi bayağı baskılamış. Bu haberden sonra da baskı bir süre daha devam edecektir. Çünkü ortak satışları tabii ki de olumsuz, patron satışları her zaman hisselere olumsuz yansır. Tabi bu gelen elde edecek gelirle neler yapacaklar? Bunun açıklamalarını da belki sonradan yaparlar. Genelde şirket satıyor, sonra borç verdim diyor. İşte yeni şirket bilmem ne yatırım yapacağız, burada kullanacağız gibi şeyler sunuyorlar. Tabi bunları hanginiz, kimler ciddiye alıyor? Yani kendi iç kaynaklarından karşılamak yerine neden hisse satarak bunu yapıyorlar? Bu tarz şirketleri beğenir beğenmezsiniz, o size kalmış. Europower ve GESAN'dan başka hangi ortaklar kendi şirketlerinde satışa geçecek? İşlem görmeyen tipteki olan hisselerini işlem gören tipe dönüştürecek. Onlara da bakalım. Aynı anda KAP haberi düştü. Yani şurada gesan ve Europower'ı görüyoruz. 10 milyon 760 bin lot ve 6,5 milyon lot civarı bir satış gerçekleştirecek. Bunlardan bahsettik. Diğerlerine bakalım. Oralarda da yüksek satışlar var arkadaşlar. Anadolu Grubu Holding'de Hidayet Yazıcı 200 bin lot satış gerçekleştirecek. Big Chef'te Aylin Gürlek 58.240 lot satış gerçekleştirecek. Batı Çim Çimento'da Altı Uslu 1731 lot satış gerçekleştirecek. Emek Elektrik Endüstrisi'nde Özel Elektrik İnşaat, Turizm Mühendislik, Eğitim Yatırım ve Ticaret Anonim Şirketi ise 2 milyon lotu çevirerek borsada satacak. Yine Europower'dan bahsetmiştik. 6 milyon 550 bin lot satılacak. Ali Gökhan Öztürk GESAN'da 10 milyon 760 bin lot satacak. İzmir Demir Çelik Sanayi'de de Yücel Muhittin Göver 434 lot satacak. Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda da Serdar Gece 99.757 lotunu işlem gören tipe çevirecek. Umpaş Holding'de iki ortak var. Halit Er Yılmaz ve Özay Akarca. Halit Er Yılmaz 53.655, Özay Akarca da 29.855 lotunu borsada işlem gören tipe dönüştürecek. Yükselen Çelik'te de son olarak Serdar Gece 390 lotunu borsada işlem gören tipe çevirerek muhtemelen bunlar çevirdikten sonra borsada satacak hisselerini arkadaşlar. Şöyle kısaca da bunları ne kadar bu satışlar etkiler hemen yüzdesel olarak hızlıca etkiler etkilemez diyelim arkadaşlar. Anadolu Holding'deki 200 bin lot satış. Şöyle baktığınızda şirketin 243 milyon lotu var. 200 bin lot Agol'ü etkilemez arkadaşlar. İkinci şirket Big Chef'te de Aylin Gürlek 58 bin lot satacakmış. Toplamda şirketin 107 milyon lotu var. Buradaki 58 bin lotluk satış da çok fazla etkilemeyecektir. Hemen üçüncü şirketimiz Batıçim'e bakalım. Batıçim'e bakıyoruz. Zaten çok düşük bir oran. 1731 lot satılacak. Baktığınızda şirketin 180 milyon lotu var. Bu zaten hiç şirket normal küçük yatırımcılarda bile çoğunda daha fazla hisse olabilir arkadaşlar. O yüzden Batıçim'de de herhangi bir etki olmayacaktır. Emek Elektriğe geçersek arkadaşlar burada 2 milyon lot gibi yüksek oranda sayabileceğimiz bir lot satışı var. Bakalım o ne kadar etkileyecek. Şöyle emkel yazarsak şirket bilgileri diyoruz. Şöyle sıralarsak arkadaşlar toplam 150 milyon hissesi var arkadaşlar. Bunun zaten %74'ü halka açık arkadaşlar. Şu %19'u da zaten Kontrolmatik satın almış. Sami Aslanan zaten Kontrolmatik'in CEO'su. O da kendi başına %6'sını almış Emkel'in bu arada. Geri kalan %74'lük kısımda zaten küçük yatırımcı da. Bunun üstüne 2 milyon lot da eklenilerek diğer kısmı halka açık olan kısım iyice artacak. Şirketi yavaş yavaş küçük yatırımcının üstüne bırakıyorlar gibi hissediyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Europower ve Gesan'dan bahsetmiştik. İzmir Demirçelik'e bakalım. İzmir Demirçelik'in 1,5 milyar lotu var arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 434. Buradaki hiçbir şey etkilemez. Bunu da geçiyorum. TDGYO'ya bakalım. Burada da 100 bin lota yakın bir satış gerçekleştirecek. Şirketin 69 milyon lotu var. Burada da çok fazla etkilemeyecektir bu gelen ortak satışı. Birazcık baskı yaratsa da çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Çok yüksek bir oran değil arkadaşlar. Diğer şirket Umpaş'ta iki tane ortak birden satıyor. Hemen oraya bakalım. Umpaş'ta şirketin %5'ten fazla paya veya oy hakkına sahip ortağı bulunmamaktadır. Zaten şirketin muhtemelen büyük kısmı halka açık arkadaşlar. Bunu çok yorumlamaya gerek yok. Umpaş zaten bildiğiniz gibi çok manipülatif, spekülasyonların döndüğü hisselerden birisi. O yüzden zaten bunu da geçiyorum. Yükselen Çelik'e son olarak bakıp videonun sonuna gelelim. Yükselen Çelik'te de zaten sadece 390 lot satılacak arkadaşlar. Herhangi bir şeye etkisi olmayacaktır. 125 milyon lotu olan bir hissede 390 lotluk satış hiçbir şeye etkilemeyecektir. O yüzden arkadaşlar böylelikle videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenerek, abone olarak bize destek verebilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. GESAN ve Europower hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bize belirtirseniz yorumlarınızı okuyoruz ve geri dönüş sağlamaya çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın.